Osimhen gibi olamıyorsunuz ya. Adam kaç milyonları reddetti geldi buraya ya. Bir sene abi, bir sene ihtiyacımız var sana. Bir sene ya.
Onun bence Barış Alper bu kadar kötü değildir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, işin içinde bir şeyler var ama bilmiyorum yani.
Oğlum işin içinde bir şey yok. Parayı gören gözü döndü. Gözü parayı görünce gözü döndü. Başka bir açıklaması yok bu olayın. Bak oğlum bak hayal kuruyoruz ya Şampiyonlar Ligi'nde son on altı hayali kuruyoruz. Senin bu performansın bize umut verdi, anladın mı? Yani bu yapılmaz ya. Vallahi yapılmaz. Gitmek istiyorsundur kardeşim. Dersin ki bu seneye başlamadan yaz transfer sezonunda ben takımdan ayrılmak istiyorum. İyi bir teklif e, gelirse ben ayrılacağım dersin Okan Buruk'a. Okan Buruk da der ki yönetime senin alternatiflerine bakar, anladın mı? Barış Alper ayrılırsa hangi oyuncuyu getiririz? Ne yaparız? Bunun planını yapar. Ya sen kardeşim diyorsun ki şimdi ayrılmak istiyorum, kalmak istemiyorum. Olmaz işte. Bu Galatasaray'a da ayıp. Galatasaray'a da ayıp değil. Galatasaray'a bildiğin yarı yolda bırakmak, anladın mı? Galatasaray'a şey yapmak yani. Ee, ne derler ona? Galatasaray'a kötülük yapmak. Başka bir şey değil. Icardi ya bak Icardi, Osimhen Arabistan'da ne teklifler geldi kardeşim. Ne paralar ya, her şey para değil ya. Biz sana gitme demiyoruz ki. Sen git. Avrupa'ya git. Arabistan'a seneye git. Biz sana destek veririz zaten. Bu taraftar senin arkanda durur yani. Durur abi.